Şimdi tabii e, bu da zorlayıcı diplomasinin parçası olabilir. Nihayetinde onu da öyle takip ediyoruz.
Evet.
Şimdi e, ikinci e, H D'yi lütfen açalım. Poyraz Hocam, e, siz tabii ki Kıbrıs'ta bunları takip ediyorsunuzdur ama e, arkadaşlar e, otuz birinci Vol'da. Şimdi Rum Parlamento Başkanı diyor ki Kıbrıslı Türkler sırtını döndü. Seçim sonuçları çok önemli. Kıbrıslı Türkler oylarıyla iki devletli çözüm önerisine sırtlarını dönmüştür. Üçüncüye de gidelim. Şimdi Rum Akel Partisi, solcu malum. Ee, o da seviniyor. Türklerin seçimi umut verici. Kıbrıslı Türk Toplumu Federasyon çözümü ve yeniden birleşmeden yana karar verdi. Bu olumlu ve ümit verici bir mesajdır. Tufan Erhürman'a tebrikler. Şimdi hepimiz müzakerelerin kesildiği yerden devam etmesi için çaba sarf etmeliyiz, buna odaklanmalıyız diyor. Dönelim Yunanistan'a. Syriza Partisi. O direkt, direkt Türkiye'yi hedef almış. O diyor ki e, nihayet işgalci olmayacak. Kıbrıs işgalcisiz bir geleceği hak ediyor. Türkiye'den bahsediyor tabii. Erhürman'ın zaferi olumlu beklentiler yaratmaktadır. Kıbrıs'ta iki bölgeli iki toplumu federasyon çözümü Doğu Akdeniz'de barış ve güvenliğin teminatı olacaktır. Kıbrıs üçüncü ülkelerin garantörlüğü ve işgalci askerlerin varlığı olmadan karşılıklı saygı ve güven temelinde bir geleceği hak etmektedir. B M'nin iki bölgeli iki toplumlu federasyon yönündeki kararları çerçevesinde iki bin on yedide Crans Montana'da kesilen müzakereler derhal yeniden başlamasını destekliyor. Sanki onlar devirmedi masayı. Ee, dönelim Yunan Savunma Bakanı'na, e, Yunan Dışişleri Bakanı. Onu da bir manşeti değiştirelim arkadaşlar. Yunan e, Dışişleri Bakanı Gerapetritis de diyor ki Erhürman'ın zaferi birleşme için bir umuttur. Kıbrıs böyle evrensel bir sentez ortaya koymalıdır. E, çünkü bölünmelerin günümüzün çalkantılı senaryosunda yeri yoktur. Yeniden birleşme, Kıbrıslı Rumların ve Kıbrıslı Türklerin Avrupa ailesi içinde barış ve refahını garanti altına alacaktır. Yani soykırım uygulayan sanki geçmişte e, başka bir e, odak ve nihayetinde geldiğimiz son nokta bu. Ne diyorsunuz Poyraz Hocam? Onların Sayın Bahçeli'nin zaten sözlerini aktarmıştık. Ee, yani federasyon çözümü, Sayın Elçimizin çizdiği çerçeve son derece önemli. Yani bu gidiş yolundan da zaten bu Rumların çözüm istemedikleri Yunan-Rum ikilisinin adanın tamamını istediği, onun Helen Adası olduğu falan tezine bir kez daha taşları döşemeye çalışıyor ama bunun tam tersi mi ortaya çıkacak yeni Cumhurbaşkanı ile çıkılan yolda?
Şimdi bakın,
Burada propaganda üzerinden strateji, kuvvet, zaman, mekan, algı e, ki demokratik, özgür, hür bir seçim yapıldı. Sayın Özülker'in söylediği her şeyi altına imzamı atarım. Öncelikle onu ifade edeyim. Yalnız burada e, Rum tarafının propaganda üzerinden veya Yunan tarafının verdiğiniz haberlerde tabii ki ben iki gün önceki yayında da ifade etmiştim. Buradan Netanyahu'nun veya Rum tarafının bir galibiyet çıkartması mümkün değil Sayın Nur Hanım. Yani burada bakın e, adada e, bir cumhurbaşkanı seçimi yapıldı. Çok değerli bir akademisyen, profesörümüz cumhurbaşkanı seçildi. Tekrar tebrik ediyorum. Bakın bir diğer husus, Sayın Tufan Erhürman'ın babası bir şekilde mukavemetçi. Yani bunları açıklamak bile bana bir zul, zul, zul geliyor.
T M T. Evet. Türk Mukavemet Teşkilatı'ndan.
Yani şimdi siz e, ha yani artı e, burada e, gelişen olayları, yani bu bir defa bir iki devletli çözüm referandumu değildi.
Kıbrıs direnişin, evet.
Yani kamuoyunda öyle bir algı oluşturuluyor ki sanki federasyonla şey arasında değil.
Seçim yapıldı.
Burada e, ha burada yalnız sıkıntının kaynağı iki tarafın yanlış anlamasını ortadan kaldıracak şey seçildikten sonra Sayın Erhürman'ın açıklamalarına e, ben zaten o koşulları işte Uluç Bey de ifade etti. E, federasyona falan gitmiyorum. Bu koşullarımı sağlarsanız oturacağım diyor. Burada zaten jeopolitik şu anda iki devletli çözümü, bakın ilk bölümünde programın ben çok ezberi bozacak bir şey söyledim. Eğer bu şekilde bir galibiyet şeyi istiyorlarsa Çin'e burada biz kuzeyde bir askeri üs verelim. Kardeş şehirler, liman şehirleri içine girdi Magosa veya Girne'de. Şimdi bakın en olmayacağı söylüyorum ki yani bir oyun oynuyorsunuz. Jeopolitik Avrupa Birliği bile şu anda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne, ordusuna, savunma sanayine ihtiyaç duyarken Sayın Erdoğan'ın açtığı şemsiye sadece Ukrayna değil Afrika, Orta Doğu'ya büyük bir gölge sunarken barış, huzur, adalet adına manevi vicdanın manevi mirası olarak konuşurken dolayısıyla şu anda gerçekle örtüşmeyen sanal, bakın işte adalarda şu var bu var, yani bir hülya ve rüyada yaşıyor Atina ve Rum tarafı. E, gerçekle umarım bu şaşkınlıkla e, o Küçük Asya felaketi gibi bir tokatla uyanmazlar. Çünkü burada rasyonel e, bakmıyorlar.
Bizim İstiklal Savaşımız yani. Onlara felaket de.
Evet, evet, evet.
Evet.
Yani burada bir bakış açısında Türk düşmanlığı üzerinden e, bir yere varmaya çalışıyorlar. Artı bununla işte düşmanımın dostu benim dostumdur şeklinde İsrail'le e, işte veya arkasındaki destekçiler. Bakın jeopolitik şu anda Türkosfer diye ifade ediyorum. Atlas Okyanusu'ndan bırakın Doğu Akdeniz'i tam Alaga Boğazı'na kadar merkezde küresel etkili bir gücün ortaya çıktığını yıllardır yazıyoruz, çiziyoruz, sizlerle beraber program yapıyoruz ve buna eklenen halkalar var. Buna Bakü eklendi. Orada başka bir, şimdi yarın Macaristan'ı konuşuyoruz. Bakın burada Doğu Akdeniz'de zaten Türkiye için sizin üç K diye ifade ettiğiniz, yani işte hemen buradan tabii bir de Kırım'a atıflar var. İşte Girit'te olmamış mıydı, şimdi bu mu olacak? Bakın yüz yıl öncenin koşulları yüz yıl önceydi. Şu an Türkiye büyük bir yükselişle savunma sanayindeki ataklarıyla geldiği yer ortada. Artık sadece burada kolordumuzun varlığı değil. Yani şu an Türkiye'nin gücü ortada. Yani ada dediğiniz şu anda Kıbrıs'ımız o seksen kilometre Mersin'e, Antalya'ya. Yani donanmamızın gücü ortada, hava kuvvetlerimizin gücü ortada. Artı Ege'deki bakın bu sorunları belki yaşamayız inşallah böyle şeyler ama bir gün diyelim ki hep beraber birleştiler, yirmi dört saat içinde de Türkiye'nin oldu bittisine e, izin verebilecek yani bir durumu yok ama böyle çılgınca bu düşmanlıkla bir şey yaptılar.
Uzak olsun. Evet.
Bakın Ege ortadan ikiye bölünür, Girit dahil ta orada bırakılmaz. Kıbrıs adası ile ilgili de biz bir daha bir şey konuşmayız. Yani şu an güce karşı, bu rasyonel güce karşı ben diğer açıklamaları akıl tutulması buluyorum. Artı Sayın Erhürman'ın da böyle bir durumda zaten açıklamaları ortada, seçilmeden önce anlamlar yükleniyordu. Buradan bir Akıncı veya Talat Bey'le de yani bakın orada da kazanımlar elde edildi. Ve şu anda Sayın Erhürman bence Kıbrıs'ın tanınmasına yönelik çok büyük bir ivme katarak Sayın Özülker'e katılıyorum. Birleşmiş Milletler'in oyunu bozmak üzere hukukçu bir profesör çünkü çok kıymetli bir akademisyen bir akıl yürütmesiyle Ankara ile beraber hareket edecek ve tamamen Ankara ile beraber hareket edeceğini zaten açıkça söylüyor. Yani dolayısıyla buradan şunu söylerse ben zaten iki devletli çözümü bir referanduma götürseler Türk buradaki Kıbrıs Türk'ü Türkiye'den gelenler tamam istiyor. Ha, bu pasaport şeyi çok önemseniyor. Bakın Avrupa Birliği'nin kalmadığı, güvenliğinin olmadığı bir yerde kimliği alsanız ne olacak? Oranın güvenliğini zaten Türkiye sağlayacak.
Ne olacak?
Yani şu an Almanya Türkiye'ye muhtaçken gerçekten e, bazen şaşkınlık yaşıyorum. Bir de tabii bu şaşkınlık kutunun dışında olduğumuz için sizin memleketinizde Sayın Hürtezel, yani bütün dünyaya daha rahat bakabilme şansını da sunuyor.
Bakabilir.
Yani Kızıldeniz'e, Orta Doğu'ya veya kuzeyimizdeki ana vatana. Dolayısıyla e, şaşkınlıkla izliyorum. Artı burada gerçekten e, böyle bir e, hasmane bir seçim ortamı yaşanmadı. Sayın Tatar'ın e, çok kıymetli hizmetleri var. Ana vatanla birlikte tabii ki burada işte yapılan hizmetler var. E, saygıyla bunların hepsini ifade etmek gerekiyor. Sayın Tufan Erhürman'ın da daha fazla hizmeti Ankara ile birlikte Türkosfer'in içinde e, ben gerçekleştireceğine yürekten inanıyorum.